Dünyanın en uzun yardım rallisi Polonya'dan yola çıkıyor. Złombol Vakfı. Ee, sekiz yüz elli araçla şehrimize yola çıktılar. Önümüzdeki cumartesi günü antika araçlarıyla yola çıktılar. üç bin kilometre e, mesafeyi geride bıraktılar. E, birçoğu Giresun'umuza ulaştı ve gelmeye devam ediyorlar. Evet, eski arabaları, yorulmuş motorları ama kocaman yürekleri var. Kimsesiz çocuklara yardım etmek için bu yola çıktılar. Doğamızın güzelliği konusunda, misafirperverliğimiz konusunda inşallah üç gün sonunda da bu <coughs> kamp alanından ayrılıp on beş gün bu civarda Giresun ve çevresinde e, serbest dolaşım yapacaklar. Şehrimizin güzelliklerini de tanımalarını temenni ediyorum. Adayı göstereceğiz. Karadeniz'in tek adasını. iki bin yıllık geçmişi olan, e, milattan önce iki bin yılına kadar geçmişi olan kaleyi, adayı göstereceğiz. Mavi Gölü göstereceğiz. Travertenleri göstereceğiz. Ee, çok güzel, Karadeniz'in en güzel yaylalarını göstereceğiz onlara. Mutfak lezzetlerimizi, yeşil lezzetlerimizi tattırıyoruz. Güzel bir tanıtım ülkemiz için, şehrimiz için. Ben onlara geldikleri için, böyle bir faaliyeti gerçekleştirmek için bu kadar yol geldikleri için de teşekkür ediyorum.
Wir machen diese Rallye, diese Wohltätigkeitsrallye seit neunzehn Jahren und sowas wie hier haben wir noch nie erlebt.
E, diyor ki biz diyor bu rally'yi iki bin on, pardon on dokuz seneden beri yapıyoruz diyor ve böyle bir şey kesinlikle bütün rally zamanımızda yaşamadık. Bizim için buradaki yapılan bu güzelliğe gerçekten çok minnettarız ve çok teşekkür ediyoruz. Ve bizim için çok büyük sürprizler oluştu burada. Bunlar için çok mutluyuz diyor.